Ucunda bıçak ya da delici metal bulunan uzun veya kısa sopadan oluşan, bir Türk deyimine göre de çuvala sığmayan ilkel savaş aleti mızrak, sapına kadar Arapça bir sözcük. Arapça ile meşgul olanlar mızrak anlamında daha ziyade çoğulu rimah şeklinde gelen rumh sözcüğüyle karşılaşırlarsa da en kadim Arap metinlerinde bu safkan Arap sözcüğün izlerini sürmek de mümkün. Hem İbn Sa'd'ın tabakatında hem de Vakidi'nin megazisinde özgürlüğü karşısında Hamza'yı öldürmeye kararlı Vahşi'nin dilinden yapılan anlatıma bir bakalım. فَخَرَجْتُ مَعَ النَّاسِ وَلِيَ مَزَارِيقُ. فَخَرَجْتُ مَعَ النَّاسِ. Ben de Kureyş ahalisiyle Uhud'a savaşmaya çıktım. وَلِيَ مَزَارِيقُ. Mızraklarımı da yanıma alarak. Şu halde mızrak sözcüğü ki çoğulu mezarik en eski tarih kaynaklarında bile mevcut. Klasik lügatlerde zeraka fiili için yapılan tanıma da bir baksak mı? Zeraka sayde bil mizrak. Ramahu bihi, ta'anehu bihi. Tercümesi zeraka sayde bil mizrak. Mızrağı ava zeraka yaptı demek. Ramahu bihi. Mızrağı ona attı ya da ta'anehu bihi. Mızrakla onu yaraladı, deşti anlamına gelir. Şu halde mızrak, Arapça okuyuşla mizrak, kelimenin tam anlamıyla ismi alet kalıbında türetilmiş bir savaş aleti. Nasıl ki fetaha açmak kökünden alet ismi yapıp miftah diyorsak, zeraka saplamak, batırmak, deşmek kökünden de mizrak kelimesine intikal ediyoruz. Şu zereka kökünü biraz daha didiklemekte yarar var. Bir şeyi bir başka şeyin içine dürtmek, delerek veya bastırarak zorla içine sokmak ya da daha Türkçesi saplamak, batırmak, deşmek anlamına geliyor zeraka. Bu ikinci baptan gelme zeraka yezriku fiilinin mastar formu zerk. Çölün sert ikliminden Anadolu topraklarına göç ettiğinde biraz kibarlaşıp zerk şeklini almış. Telaffuzdaki bu naifliğini koruyarak epey bir süre Türkçemize misafir de olmuş. O yüzden muhtemelen 18. yüzyıldan itibaren tıbbiyeliler eliyle Osmanlıca'ya sokulan zerk etmek deyimine klasik dilde bolca rastlayabiliyoruz. Vücuda bir sıvı ya da ilaç şırınga etme anlamında kullanılmış zerk etme. On yıllarca. O yüzden ilacı bu damara zerk edeceksiniz diyen hekimin kastı da Türkiye'de bulunmayan bir ilacı mafsala zerk ederek beni kurtaracağını söyledi diyen Peyami Safa'nın muradı da gayet net. Her iki örnekte de zerk etme, şırınga etme, enjekte etme anlamında. Bu zerk etme deyimi zamanla tıbbiyelilerin tekelinden çıkarak sosyal bilimlerde de sıkça kullanılır olmuş. Tabii istiare babından. Nice politik, ideolojik, milliyetçi ve ahlakçı söylem bu medikal terim üzerinden dillendirilmiş.
Bu safsataları gençlerin ruhuna kim zerk etti acaba?
Kim zerk ediyor Allah aşkına bu fikirleri milletimizin kafasına? Aşkın, tutkunun ölümüne olması düşüncesizliğini genç beyinlere zerk eden kim? Bu sefer zehrini kime zerk edeceksin bakalım?
Tekrar şu mızrak meselesine dönersek. Çok eski dönemlerden itibaren hem avlanma hem de savaşma amacıyla kullanılan mızrak iki tiptir. Kısa mızrak, uzun mızrak. Rumh bildiğimiz uzun mızrak için kullanılırken Araplar kısa mızrak için tarih boyunca hususen mizrak sözcüğünü kullanmış. Zaten Hamza'yı öldürme planı yapan Vahşi'nin veliye mezarik diyerek yanına birden fazla mızrak aldığını söylemesi bunların öyle büyük değil küçük mızraklar olduğunu ima ediyor. Doğru ya, bir sürü mızrağınız var ve onları bir şeyin içine koyup taşımak istiyorsanız boyları biraz küçük olsa iyi olur. Yoksa atalarımızın dediği gibi mızrak çuvala sığmaz. He, atalarımız bu deyimi ne zamandır kullanıyor derseniz en azından 17. yüzyılda şair Hevai şöyle demişti. Kirpikleri uzundur yarın, hayale sığmaz. Eski meseldir aşık, mızrak çuvala sığmaz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere, hoşça kalın, rotada kalın.